Dünyaya bir bedel ödemeden geldik. Fakat ahirete nail olduğumuz bütün nimetlerin şükür borcunu ödeme gayretiyle gitmemiz icap eder. Bu kadar sayısız nimet veren Allah elbette bunları soracak, bir yerde soracak. Hani o geçen de okuduk galiba, beş sual sorulmadıkça mahşer yerinde insanların ayağı bir karış dahi yerinden oynatılmaz. An umrihi fîme efnâhu. Ömrünü nerede tükettin? Ömür nimeti Allah'tan başka hiçbir güç ne azaltabiliyor ne çoğaltabiliyor. Ömrünü öyle kıymetli olan bir ömrü nerede tüketti? An umrihi fîme efnâhu. Ömür nimeti içinde gençlik alanı var ki o başlı başına bir nimet. İkinci soru ve an şebabihi fîme eblâhu. Gençlik nimetini nerede tüketti? Ve ammalihi min eynektesebehu. Harıl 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 topladık ya, nereden topladın? Nereden? Topladım işte hocam. Topladım, mal benim. İstediğim şekilde harcarım diyorsun ya. Öyle de değil. Hem nereden topladın? Ve fîme enfakahu. Nereye harcadın? Ve fîme enfakahu. Nereye harcadın? Dördüncü soru. Beşinci soru. Ve mâzâ amile fîmâ alime. Kuru bilgi adamı kurtarmıyor. Kuru bilgi eyleme geçecek, pratiğe geçecek. Bildiğinle amel ettin mi, etmedin mi? Bildiğinle amel ettin mi, etmedin mi? O sorulacak. Ondan sonra geç diyecekler. Hadi yürü. Evet. Bunları Vaiz Efendi kürsüde saymış, saymış, saymış da Şeyh Şibli Hazretleri de oradaymış. Geçen de geçti. Ondan sonra Vaiz Efendi en mühimini unuttun demiş. Vaiz Efendi'ye dönmüş. Bunları saydıktan sonra Vaiz Efendi en mühimi unuttun. Allah, kulum ben seninle beraberdim her an. Sen kiminleydin soracak. Hani ayet-i kerimede var ya ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Ve huve o yani Allah Azze ve Celle ma'akum sizinle beraberdir. Eyne ma kuntum nerede olursanız olun. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdi. Sen kiminleydin? Bunu soracak diye hatırlatmış Şibli Hazretleri Vaiz Efendi'ye. Bunu eksik bıraktın demiş. Evet.